Merhabalar arkadaşlar. Bugün PowerPoint sunum programını anlatırken giriş kısmını içeriğinden bahsedeceğiz. İlk olarak slaytımızı oluştururken bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi arka planı oluşturmaktan bahsedeceğiz. Burada mevcut arka planlar vardı, temalar. İstediğimiz farklı tema da alabilirdik. Bir öncesinde çiçek yazmıştım. Yine çiçek yazalım. Örneğin buradan bu temayı seçtik ve oluştur dedik. Oluştur dediğimizde bu şekilde arka planlar oluşmuş oldu. Bu arka planlar oluştuktan sonra slaytlarımızı düzenlemeye başlayacağız. Örneğin yeni bir slide eklemek istediğimizde yeni slide tuşlayıp buradan hangi slide'ı, başlık slide'ı, slide ve içerik olacak şekilde hangi stili ihtiyacımız varsa o stili seçip ekleyebiliyoruz. CTRL-Z yapıp geri alıyorum. Düzenden biraz önce dediğim gibi hangi düzendeki içerik istiyorsak o düzeni seçip mevcut slaytı o düzene alabiliyoruz. Sıfırla menüsünü şöyle gösterelim. Örneğin buraya başka bir şey yazdık. Sıfırla dediğimizde, pardon, örneğin burayı sildik. Delete'e bastım, sildik. Sıfırla dediğimizde olmuyor. Neden olmadı? Aynen şu an olduğu gibi metin kutucuğunu sildiğimizde tekrar sıfırla dediğimizde metin kutucuğunu geri çağırıyor. Bölüm kısmından da bölüm ekle deyip diyelim araba adlı bir bölüm oluşturacağız. Hangisini de oluşturduk? Bölüm ekle. Araba.
Burada görüldüğü gibi araba adlı bölüm oluştu. Ctrl Z yapıyorum. Geri aldım. Daha sonrasında bu kısımlara göstermemiz için bir metin oluşturmamız gerekiyor. Metin gerekiyor. Örneğin metnimizi oluşturduğumuzda buradan metnin hangi yazı tipiyle olması gerektiğini belirleyebiliriz. Arial dedik. Okunabilir olması için 24 punto yapalım. Buradan yazı rengini değiştirebiliyoruz. Hepsini bold yapabiliyoruz. İtalik yapabiliyoruz. Altını çizebiliriz. Ya da gölgeli yapabiliriz. Üstüne çizgi. Çok dar, dar, normal. Harfler arasındaki mesafeyi belirliyor. Çok fazla aralık. Örneğin buradan tüm kelimeleri büyük harfe, tüm harfleri büyük harfe çevirebiliriz. Her sözcüğü küçük harfle başlat vesaire. Büyük küçük harf dönüştür. Tam tersini. Bu şekilde tümce düzeni. Buradan metnin arka planındaki rengi belirleyebiliriz. Sarı, yeşil. Hangi renk istersek. Örneğin yeşile kalsın. Buradan ise tüm biçimlendirmeyi temizle dediğimizde eski haline gelmesi gerekiyor yazının. İlk halindeki arka planda vesaire hiçbir şey olmayan düzenini aldı. Buradan madde gibi önüne noktalama ya da hangi simgeyi, işareti isterseniz o işareti ekleyebilirsiniz. Örneğin bunu ekleyebilirim. Aynı şekilde burada numaralandırma şeklini Roma rakamı harflerle ya da normal sayıyla yapabilirsiniz. Metini sola yaslayıp iki yana yaslayabiliriz, sağa yaslayabiliriz, ortalayabiliriz. Bunlar normal Word'de, Excel'de kullanılan standart bilindik kısımlar. Burada sütunlara ayırıyor. Bir tek sütun, 2, 3 sütun. Burada geldiğimizde zaten üzerine gelip beklediğimizde de yapmak istediğimiz işlemin listeni düzeyini arttır diyor örneğin. Bu şekilde girinti arttırıyor. Tam tersini yapalım. Girintiyi azaltıyor. Burada metnin yönünü değiştirebilirsiniz. 90 derece, 270 derece, dikey vesaire. Metni hizalayabilirsiniz. Ortaya, alta. Buradakilerle aynı gibi işlemi.
Burada örneğin bir şey seçtik. Farklı görsel bir şey ifade etmek isterseniz birbiriyle ilişki olan bu tarz şeyler kullanabilirsiniz. Burada örneğin bu şekilde bir ok kullanmanız gerektiği bir şeyi göstereceksiniz. Buradaki şekillerden yararlanıp içeriğine de yazılar da yazabiliriz. Bu şekilde şekil dolgusu verebiliriz. Şu an imleç burayı gördüğü için buraya şekil dolgusu veriyor. Örneğin buraya gidelim. Buraya şekil dolgusu verecek. Sarı yapalım. Yeşil yapalım. Şeklinin ana hattını, kıyı çerçevelerini belirliyor. Örneğin gölgeli, ön ayar, gölgeli yapabiliriz. Hangi yöne nasıl bir gölge vermek istiyorsak iç kısma, dış kısma, mesela dış kısma, iç kısmın tüm yüzeyine vesaire böyle gölgelendirme yapabiliriz. Buradan herhangi aradığımız bir yazıyı bulabiliriz. Araba yazdık. Örneğin bul dedik. Araba nerede yazılıysa onları buldu. Metin yazalım. Muhtemelen metin birçok yerde var. Mesela metin, bir sonrakini bul. Yokmuş. Değiştir dediğimizde örneğin araba kelimesini değiştirmesini istiyoruz. Ne ile? Ev ile. Değiştir dedik. Arabayı ev ile değiştirmiş oldu. Tüm araba kelimelerini ev kelimesiyle değiştirmiş olacaktı. Bir yeri seçmek istersek, nesne seçmek istersek, seçilecek bir bölgeyi belirlemek istersek bunları kullanabiliriz. Buradan oluşturduğumuz şekle bir düzen, farklı şekil stilleri seçebiliriz. Bu şekilde göstereyim. Şekilde dolgu verebilirsiniz. Biraz önce gösterdiğimiz gibi. Farklı yazı stilleri uygulayıp farklı görseller elde edebilirsiniz.
Alternatif metin diyor. Oluşturduğunuz şekilde açıklama ile ilgili ekstra açıklama yapabilirsiniz. Bir iki cümle ile bunu anlatabilirsiniz. Bu videomuzda genel olarak giriş menüsünün ne işe yaradığını, bir slaytın arka planının nasıl oluşturulacağını, örneğin buradan damlayı da seçebiliriz. Slaytımız artık damlalarla alakalı olan arka plandan oluşacak. Yeni bir slide eklemek istedik örneğin. Siz içeriğini nasıl bir içeriğe sahip şekilde istiyorsanız buradan ona göre seçebilirsiniz. Seçtik. Diyelim buradaki resim kısmı işinize yaramayacak. Bu 4 ok gözükecek şekilde seçtiğimizde delete basıp silebiliriz. Ona göre tekrar ayarlamalar yapıp arka planları kullanabiliriz. Bu şekilde sürükleyip yerini değiştirebiliriz. Bu şekilde başlık vesaire yazıp slaytımızı ve içeriğimizi oluşturabiliriz. Çalışmamızla ilgili sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.